Shake your body like we shake champagne.
Merhaba arkadaşlar, ben Oyun Konsolu Serdar. Bugün sizinle Mob savaşlarına başlıyoruz. Aslında benim çok eskiden de çektiğim bir seriydi bu Mob savaşları. Ama şimdi daha iyi bir, daha kaliteli bir e, arenada ve daha e, kaliteli bir şekilde sizde bu seriyi devam ettireceğim. E, yabancı bir YouTube kanalından gördüm. E, adı da Popular M M O S. Söyleyeyim. E, sonra demesine işte sen böyle böyle yaptın diye. Ben Popular M M O's'tan gördüm bu seriyi. Ve Türkiye'de böyle bir şey yok dedim hani. Varsa da e, özür dilerim onlardan. İki tane olsa ne olur acaba diye düşünüyorum. Sonuçta benim bir sürü şeyimi aldılar insanlar. E, ya da aldılar demeyeyim de onlar da çekmeye başladı işte. Ben de bir kere e, onunla beraber yapsam ne olur? Bir şey olmaz herhalde. E, neyse. Bu seri güzel olacak gibi geliyor. İlk de ilk başta Thor olup mutant zombilerle kapışacağız. E, ne mutant zombi? Yani mutant zombi hani. O modu yükledim. Hep bir de şey modu. Project Superhumans modunu yükledim. Bu moda da güncelleme gelmiş. Eskiden Thor yoktu falan. Iron Man falan yoktu. Şaşırdım ben de dinleyince. Hemen bakalım. Ee, üzerimize Thor'un itemlarını giyelim. Game mode'dan çıkalım mı? Çıkalım. Survival'a geçelim. Evet, canı bu kadar. Normalde alamıyorduk Thor'un çekicini, görüyorsunuz. Yani Mjolnir'i normalde aramıyorduk. Bakın hiçbir türlü gelmiyor. Ama Thor'un kıyafetlerini giydiğimizde Mjolnir elimize geliyor. Bıyıklı bir Thor olduk. Yakışır ya bıyık Thor'a. Vallahi güzel oldu. Evet. Mob Savaşları Gardiyanı. Bakalım bize ne diyor. Arenaya hoş geldin Thor, dedi. Teşekkürler dostum. Ee, içeri girebilir miyim? Giriyorum. Arenaya girdik ve e, arenada bayağı yüksekmiş, böyle fırlatmaya göre yapmışım. Yapmışım diye buldum bunu da daha doğrusu. Bayağı burada bir güç var. Şu anlık bir tane mutant zombiye karşı kapışacağım. Evet. Direkt fırlattı ve vurdu bana. Hasar yemedim. Yere düşünce ölmüyorum. Uçabiliyor muyum? Uçamıyorum. F'ye basınca bir şey yapıyor mu? Oo, oo, bu. Bu arada çekicimi fırlattım, evet. Biraz da sesini yükselteyim mi? Çekicim nerede? Heh. Al. Çekicim buga giriyor. Ben sizi öldüreceğim. Peace. Oy. Aa, şey çıktı lan. Şampiyon paketi neymiş bakalım. Knight. Sen kimsin lan? Oy oy oy. Thor, çekicim nerede? Çekicim gelmedi. Heh. Çekiciz. Oo, üzerine yıldırım çarptırdım. Ve öldü. Ölmedi. Ölmedi tabii ki de. Oo, öldü mü?
Öldü ve üzerinden iki üç tane paket çıktı arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak şimdi. Bunları merak ediyorum ben, her seferinde açarım. Evet, bir şey çıkmadı. Demek ki çok rahat bir tanesini alabiliyormuş. Tier beş bir kahraman zaten. İki tane koyuyorum. Direkt vurdu zaten. Şöyle kaçalım vurup. Oy oy oy, vurma. Çekicim peşimden gelmedi. Sana kaç vurayım ben? No. Oy. Oy. Çekici aldım. Gel lan. yirmi beş. Vurmuyorlar da ha. Sadece açlık falan getiriyorlar. Herhangi bir et almadım ben aç olmaya karşı ama. Lan bir dur, saniyede bir atıp itiyorsun falan. Aa, çekici orada kaldı. Bu on üç canı var. Sen tek ye benden he. Oha. Yavaş vur yavaş. Çok vuruyor be. Bu öldü mü tek seferde? Güzel. Ölmedi ölmedi, kalktı. Bu öldü galiba. Artık öldün lan. Hop. Of. Yıldırım çarptırdım. Ya rastgele bir yıldırım çarptırma özelliği var sanırsam bunun. Sen artistlik yapamazsın bana, tamam mı? Bir dakika, kritik vururken yıldırım mı çarptırıyor? Bak bunu ilk defa fark ettim şu an. Evet. Birkaç tane daha çıktı böyle. Tier dört çıktı içinden. Güzel. Neyse şimdilik onlarla ilgilenmeyeceğim. Bunları atabiliriz hatta. Ee, iki tanesini rahat şekilde yendik. Üç tane koyacağım. Bir attırırlarsa heh. Çekici fırlat, çekici fırlat. Çekici yere düştü. Abi bir tanesi de deli çıktı. Evet görüyorsunuz. Kritik vurunca bayağı kritik kritik yerleştiriyorum. Siz gidin bir be. Ben mutant zombilerle şu an ilgilenmek zorundayım. Of. Of. Öldü. Çekicim nerede? Ha, aldım. Git. Of, bir dakika. Bir dakika. <laughs> Yalnızca ses kıs şey e, video ayarlarını düşürecekken zaten düşükmüş abi. Heh, fast alayım. Düşürecekken oyundan çıktım. Geldim ama çekicimi bulamıyorum şimdi. Git be. Terbiyesiz adam. Heh, gel. Buradayım. Öldü. <laughs> Öldü mü? Öl. Kalkıyor kalkıyor kalkıyor. Ya seni elini öldürürüm be. Mjolnir'e ne gerek var?
Hadi. Öl artık be. Kritik vuruyorum sana sürekli. Öl. üç tanesini de rahat alabiliyormuşuz. Sayıyı böyle teker teker arttırmaktan bıktım. Birazcık game mode'a geçip şöyle biraz sayıyı arttıralım değil mi? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Hadi on olsun. on tane mutant, mutant zombiye karşı. Of, bir tane ne yapabilecek acaba? Çekici orada kaldı. Çekici çok önemliydi. Çekici açmayacağım. Bunlar birbirine vuruyorlar. Niye kendinize vuruyorsunuz lan? O iki tanesi bağırıyor oradan. Çekici bulmam lazım. Çekicimi arıyorum halen daha. Çekicimi yediniz mi lan? Mjolnir. Çekicimi asla yemezsiniz. Allah. Onlar birbirini öldürürken onlara biraz yardım edeyim ben, birbirini öldürsün onlar. Ve kendinize niye vuruyorsunuz? Abi. Yanıyorum. Bunları hızlı hızlı arada kaynatalım. Onlar birbirini kesiyor abi orada. <laughs> Çok fail oldu ya. On tanesi birden olmuyormuş. Vay, çok hızlı puan kastım ha. Bana vurun lan. Aa, yine çekici attım yanlışlıkla. Gaza gelip atıyorum çekici bazen. Heh, bulamıyorum sonra da. Gel. Bunlar kendine vuruyor ya. Bir ölün ya. Sen ne yapıyorsun lan orada? Sen artistlik yapamazsın bana, tamam mı? O o o. Ölür müsün? Sen de öl. Holy shit. Vuramadı lan. <laughs> O bağırdığı için oradan gitti. Bir öl ya. Heh. Çekiç düştü. Öl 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 öl. Heh. Bum bum. Paket nerede ha? Abi yuh. Çekici bulamıyorum yine. Çekiç oraya gitti. Orada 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 orada. Kritik kritik geçireceğim şuna şimdi. Evet. Ölün artık. altı yüz on iki puanım oldu bu arada. Çok hızlı puan oldu lan. Bu Hulk Hammer'ları mıdır nedir, onları atalım. Sayıyı bir yirmiye çıkartmayı düşündüm şu an. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. yirmi tane mutant zombi şu an karşımda.
Evet. Ben hazırım beyler, hadi. Hadi başlayalım ya. Merhaba, senden başlayalım. O bana başladı. Gel gel. Of. Şunları teker teker elden geçirelim böyle bir. Kritik kritik vursun. Burada bir toplulukla savaşıyorum şu an. Uf. Buna kendini vurmuyor sanırsam bu sefer. Hop. Vurdu. <laughs> Oh, yine kendini dövüyor orada. Hop. Çekicim nerede? Çekicim nerede? Heh. Çekicim orada gördüm. Bırakın da alayım çekicimi ya. Heh. Şimdi onlar düşsün. Gel buraya. Orada bağıranlar var. Bağırmayın. Gelin buraya. Hepinizi öldüreceğim. Küçük zombiler çıktı. Sen in aşağı bakayım oradan. Oh. Onların benden haberi yok. Gelsenize lan. Parti veriyoruz burada. Of. Uy. Bak siz de gelin hadi. Beyler beyler buradayım. Gel gel gel. Kim bağırıyor? Kim bağırıyor? <laughs> Abi çok eğlenceli lan. Atıyorlar seni falan, bir şey olmuyor. Peaceful'da değilim biliyorsunuz. Şu an Peaceful'da da değilim. Hiçbir şey olmuyor abi. Siz ne yapıyorsunuz orada abi? Oo. Tamam. Biri bağırdı yine orada. Bağırma bağırma. Oo. Abi şu an önümü göremiyorum, önümü. Bir F beşte oynayayım bakayım. Ne oluyor lan? Öl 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 öl. Oy. yirmi tanesini de keseceğim sanırsam. Lan Mjolnir'im nerede ha? Oy. <laughs> Geri dönerken vurdu, çok güzeldi. Nerede nerede? Mjolnir ha. Sen mi kaldın bir tek? Ha, Hulk Hammer'mış bu. Öl sen de be, yeter artık, ölün. Oo. Kritik vurdum bayağı. Hulk Hammer nedir ya? At gitsin onu. Sen de şuradan vurayım sana. Geri dönerken onu da alayım. Alamadım. Tier geldi, paket geldi. Ya bir durur musun ya? Şurada bir savaş yapmaya çalışıyorum değil mi? Sıra sende. Bu arada Thor uçamıyor galiba. Ya uçtuğunu sanmıyorum Thor'un. Evet, uçmuyor. Bir öl ya. Öl öl artık. Heh.
Kapıyı şey açtı ha. Ya bir ölsene. Bir öl artık ama yeter yani. Evet, bin dört yüz puan kastım o kadar şey yaratıktan. Ve bayağı da tier mir bir sürü şeyler çıktı. Şuna mesela açmak istiyorum. Tier dörtler var bir sürü. Wolverine'den tut her şey var orada. Allah bayağı X-Men, X-Men, Green Lantern. Bir şeyler çıktı işte arkadaşlar. Ee, bu seriyi sevdiyseniz bir like patlaması yaparsınız arkadaşlar. Bir bin beş yüz like istiyorum. bin beş yüz like gelirse eğer direkt anda demeyeyim de o hafta içerisinde bir tane daha atmaya çalışırım bu seriden. Gerçekten güzel seri. Ve bir dahakine, e, neyle neyi kapıştırayım? Mutant Creatures modundan birini söyleyin, bir de Süper Kahraman modundan bir tanesini söyleyin. E, çok ezik olmaz sevinirim arkadaşlar. Aranızdan en fazla söyleyenleri seçeceğim. Ha, bir dahaki bölüme hangisini kapıştırayım? E, mutant şeylerden, mutant ne mutantı ya? İşte bu moddan hangisini kapıştırayım bir dahakine? Onu söylerseniz sevinirim çünkü hani ihtiyacım var. E, bir dahakine ne atacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Iron Man falan gelmiş moda. Onu söyleyeyim bu arada. E, ona göre size söylerseniz sevinirim. E, bir dakika görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Bir dakika. Vela, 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 vel vela. Bagir, bagir, bagir. Nina. Nina. Nina, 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 Nina. Nina bölündü. Da Vinci alabilecek mi oraya? Da Vinci'yi ben alırım hacı. Gel seni de alacağım gel.